Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra soru cevap yayınımıza hoş geldiniz. Standart analizlerden sonra her zaman yaptığımız gibi canlı sohbet bölümünde sorduğunuz sorularımıza yanıt vereceğiz. Dolar endeksiyle başlıyorum. Dolar endeksinde çok uzun süredir takip ettiğimiz harmonik Gartley formasyonu gerçekleşmişti. Daha sonra aşağıda şuradaki A B C D pozisyonunu söylemiştik. doksan bir beş yüz on seviyesinin öneminden bahsetmiştik. Oranın biraz altında doksan bir yüz kırk seviyelerinden geri dönüşü sağlamış gibi görünüyor. Ancak öncelikle bizim burada direnç ve destek bölgelerine, seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yükselişin başladı diyebilmesi için kısa vadede arkadaşlar doksan iki sıfır otuz iki üstünde mum kapanışı görmemiz gerekiyor.
doksan iki sıfır otuz iki üstünde mum kapanışı gördükten sonra tekrardan bir destek direnç dönüşümü oluşabilir. Buradaki destek direnç dönüşümü de şu şekilde olur. Hemen buradaki fraktallardan bakıyoruz. Aynı bölgede gördüğünüz gibi doksan iki sıfır otuz iki seviyesinde eğer bir kırılım, sert kırılım gerçekleşir, üstünde mum kapanışı yaparsa tekrardan kısa vadede yükseliş trendi başladı diyebiliriz. Buradaki hareketimiz peki şöyle saatlik grafiği aldığımızda nasıl gözükür? Ona bir bakalım hemen biraz yaklaştırdıktan sonra gördüğünüz gibi doksan iki sıfır otuz iki seviyesinde çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu söyledik. Burası kırıldıktan sonra, sert kırılım gerçekleştikten sonra bir düzeltme hareketi bekleyip daha sonra dolar yönlü, e, doların değer kazandığına e, kesin bir karar verdikten sonra, trendin döndüğüne karar verdikten sonra dolar yönünde işlemleri alabiliriz arkadaşlar. Şu an itibariyle izlemekte fayda var. Tabi dolar endeksinin bu düşüşüyle birlikte Euro U S D'de de gene tarihi zirveler geldi. Tarihi zirvelerde zaten uzun zamandır yatırımcılarımıza bir yirmi bir üstünde ve bir yirmi iki fiyatlamasının olabileceğini söylüyorduk. Şimdi bir yirmi biri e, söylememizdeki neden aslında buradaki zirvelere çok yakındı. Bakın buradaki zirvelere çok yakındı. Artık buraya geldikten sonra bu bölgelerdeyken bir yirmi birleri test edebileceğini söylemiştik. Şimdi burada bu test yapıldı. Biraz da üstünde aslında bir fiyatlanma gördük. Sert bir hareket geldi. Yukarı yönlü şu an itibariyle düzeltme hareketinde. Burada yeşil ile gösterdiğimiz bölge, yani bir yirmi ile bir on dokuz beş yüz arasında arkadaşlar çok güçlü bir destek var. Gördüğünüz gibi fiyatımızın her zaman söylediğimiz gibi saygı duyan, duyulan bir seviyesi var. Ee, aynı zamanda e, bu bölgede düzeltme yaptıktan sonra eğik desteğimiz var. Ve e, burada bir Fibonacci oranı var arkadaşlar. Buradaki Fibonacci oranı ile birlikte cross bir destek seviyesi oluşturuyor ve bir yirmi ile bir on dokuz beş yüz arasından tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketlenmesi görebiliriz. Ve bir yirmi iki hala cepte, bunu unutmayalım. Biz burada ne zaman e, artık düşüş trendi başladı diyebiliriz? bir on sekiz beş yüz seviyelerinde bir fiyatlanma görürsek arkadaşlar, bu seviyelerde bir on dokuz ve bir on sekiz beş yüz seviyelerinde bir fiyatlanma görürsek düşüş trendine kısa vadede girdi diyebiliriz. E, tabi buralarda fiyatlama gördükten sonra hemen bu bölgelerde satış yapmıyoruz. Düzeltme hareketini bekleyip tekrardan e, yeni bir impulsif hareket, trende yön veren hareket yakalamaya çalışıyoruz. Şu an itibariyle destek bir yirmi ve bir on dokuz beş yüz, bu seviyeleri lütfen unutmayalım. G B P U S D'de de aynı şekilde dolar endeksi ile birlikte gördüğünüz gibi zaten biz burada aylar öncesinden şu Gartley ve Crab formasyonunu, dip crab formasyonunu söylemiştik. Geçmiş yayınlarımızı izlerseniz görürsünüz. Bu bölgenin güçlü bir direnç bölgesi olduğunu ve dönüş bölgesi olabileceğini söylemiştik. Yaklaşık bu, bu bölgelerden beri bunu söylüyoruz. Şimdi bir otuz dört beş yüze kadar fiyatlanması görüldü. dört saatlik grafikte bakıyoruz. Aşağı yönlü bir eğik desteğimizin de kırıldığını görüyoruz turuncuyla. Turuncu çizgimizi gördüğünüz gibi. E, ve buradaki destek seviyemiz bir otuz iki sekiz yüz yetmiş seviyesi. bir otuz iki sekiz yüz yetmiş seviyesinin altında bir mum kapanışı görürsek artık düşüş trendi başladı diyebiliriz. dört saatlikte ikinci sert kırmızı mumu görüyoruz. Düşüş mumunu görüyoruz. Artık düşüş yönünde fiyatlanmasının kesin olması için bir otuz iki sekiz yüz yetmiş seviyesinin altında mum kapanışı bekleyeceğiz. Daha sonraki hedefimiz burada bir otuz bir dokuz yüz yetmiş bir olur arkadaşlar. Direnç için ise bizim öncelikli bir otuz dört ve bir otuz dört beş yüz seviyeleri takip edilmeli. U S D Swiss bakalım. U S D Swiss'te aynı dolar endeksiyle aynı devam ediyordu. dört saatlik grafiği alalım. Hatta günlük bir analizimiz vardı paylaştığımız. Burada gördüğünüz gibi günlük e, buradaki zikzak hareketinin, yani günlük e, eğik direncimizin kırılmadığı sürece hala aşağı yönlü bir hedefimizin olduğunu gene belirtmiştik. Şuradaki sert harekette bile söylediğimiz tek şey buradaki fraktalın kırılımın beklenip beklenmeyeceğini gözlemlemekti. Kırılamayıp tekrardan geri dönmüştü. Artık burada A B eşittir C D formasyonumuz sıfır seksen dokuz dört yüz on seviyesinde var ve geri dönüş için potansiyel bölgemizi yeşil olan sıfır seksen dokuz dört yüz on ile sıfır seksen dokuz iki yüz seviyesi arasında belirledik. Eğer buralardan geri dönüş yaşanırsa yukarı yönlü benim öncelikle beklentim buradaki günlük eğik direncin kırılması arkadaşlar. Eğer uzun vadede bir trade planım varsa, ancak burada geri dönüş gördükten sonra hacimli bir alış mumu gördükten sonra sıfır doksan iki yüz seviyesinin kırılımı ile birlikte sıfır doksan yedi yüz yetmiş seviyelerine kadar çıkış görülebilir. Ve bu da yaklaşık beş yüz puanlık bir çıkış. Ee, daha sonra eğer günlükteki eğik direncimiz kırılırsa, uzun vadede bir trade yapıyoruz arkadaşlar şu an. Buradaki günlükteki trendimiz kırılırsa hedefimiz sıfır doksan bir altı yüz ve sıfır doksan iki iki yüz seviyeleri. Şimdi dört saatlikteki grafiği aldığımızda bakın gördüğünüz gibi sert düşüşler üç gündür yaklaşık sert düşüşler meydana geldi. Şimdi burada sıfır doksan iki yüzün üstünde mum kapanışı yaparsa, bakın geçmiş fiyat hareketlerine de baktığımızda fiyatımızın saygı duyduğu bir bölge, tekrardan sıfır doksan yedi yüz yetmiş seviyelerine kadar yükseliş gözlemlenebilir.
U S D Japon yenine bakıyoruz. U S D Japon yeninde saatlik aslında buradaki alçalan takozumuz kırılımı gerçekleşmişti. Ee, daha sonra yukarı yönlü ilk hedefini aldı. Buradaki fraktal bölgesi olarak eğitimlerimizde de bahsediyoruz. Buradaki fraktal bölgesi ilk hedefti ve burada yaklaşık şurada kırılım gerçekleştikten sonra buradaki mumda alış yapılsaydı yüz dört nokta yüz altmış seviyelerinden şu an itibariyle yüz dört nokta yedi yüz, hadi buradaki fraktal bölgesine geldiğinde kapatılsa yüz dört nokta altı yüz kırk seviyesinde kapatılarak güzel kar elde edilebilirdi. dört saatlikteki grafiğimiz böyle yüz dört nokta yedi yüz altmış yedi ile yüz beş nokta yüz doksan dört bizim güçlü direnç seviyelerimiz. Aşağıya yönlü bir hareket gerçekleşirse yüz dört nokta dört yüz on beş ise bizim destek olarak takip edeceğimiz seviye. Saatlik grafiği alırsak, saatlik grafikte zaten bizim takozumuz daha net belli oluyor. Burada trendin şu şekilde çizildiğini düşünürsek, burada yükseliş yönünde başladığını düşünürsek zaten hacimli mumlarla birlikte burada bir takoz oluşumu gerçekleşti. Kırılımla birlikte burada alım yönünde devam edilseydi güzel bir kar elde edilirdi. Destek ve direnç seviyelerimizi de belirttik. Şimdi sorulara bakalım. G B P U S D anlattık Hakan Bey, yetişemediyseniz bir daha yazın, hemen devam edelim. Ee, dax hemen bakalım. DAX'ta sürekli endekslerde yeni zirve beklediğimi söylüyorum. Ancak burada fiyat hareketimiz çok oyalandı arkadaşlar. dört saatlik grafikte bakıyoruz. Yükselen trendde bakın ve yükselen takoz formasyonumuz var. Şimdi burada eğer takoz formasyonumuz on üç bin iki yüz yedi seviyesinden destek alırsa tekrardan yukarıda on üç bin dört yüz seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz. Ancak buradaki takozun kırılımıyla birlikte hedefimiz, birinci hedefimiz on iki bin dokuz yüz kırk beş olur. Eğer sert bir hareket gelirse satış yönünde, daha sonra buradaki yeşil bölgede, yani destek bölgemize kadar bir geri çekilme görebiliriz ki o da on iki bin dört yüz kırk ile on iki bin üç yüz altmış arasında. Ee, çok fiyat, fiyat hareketimiz çok oyalandı. Dediğim gibi bakın göstergelerimizde bir, bir negatif uyumsuzluk var. Bir düzeltme hareketi bekliyorum ben şu an itibariyle. on üç bin iki yüz iki, iki yüz yedi seviyesi önemli. Kırılır ve buradaki aşağıdaki de gördüğünüz gibi takozun destek şeyi kırılırsa, destek çizgisi kırılırsa on iki bin dokuz yüz kırk beş seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Eğer yukarı yönlü fiyatlanma görürse buradan endeksler on üç bin dört yüz otuz seviyesinin üstünde de mum kapanışı görürsek on üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar yükseliş bekliyorum.
Hakan Bey, G B P U S D'ye yetiştiniz herhalde. Tekrardan yazmadınız. Altına bakalım hemen. Sorusu olanlar tekrardan dediğim gibi devam edebilirler arkadaşlar yazmaya. Şuraları bir temizleyelim. Buraya bakmamışız uzun zamandır. Evet. Şimdi burada altında nokta atışı bir analizimiz vardı. Gartley formasyonundan sert satışın gelebileceğini, çünkü artık e, üçgenimizin de e, Apex bölgesinde sürekli fiyatımızın sıkıştığını söylemiştik. Orta vadede ve uzun vadede. E, sert bir satış geldi bin dokuz yüz elli altıdan. Daha sonra yeni bir bakın trend devam formasyonu oluşturmuştu. Düşen trendde yükselen takoz formasyonu ile birlikte onun kırılımıyla da birlikte hedefimiz buralarda bin sekiz yüz on dokuz bin sekiz yüz yirmi seviyeleriydi. Hatta daha sonra bin yedi yüz doksan seviyelerine kadar bir hedefimiz oluşmuştu. Aşağıda bin yedi yüz elli dokuzlara kadar düşmesi benim için açıkçası sürpriz oldu. Düzeltme hareketini biraz daha erken bekliyordum. bin sekiz yüz on seviyelerinden, buradaki bölgeden bir düzeltme hareketi bekliyordum. Burada kırmızı bölge, yani bin sekiz yüz kırk beş ile bin sekiz yüz altmış arasında tekrardan satış baskısı bekliyordum. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi dört saatlik grafikte, e, dünden beri bir yükseliş hareketinde, e, bu bir düzeltme hareketi benim için. Bakın burası yeni bir trende yön veren impulsif hareket, bu bir düzeltme hareketiydi. Şu an itibariyle artık yeni bir, e, düşüş hareketi başlayabilir. Burada bin yedi yüz altmış dokuz seviyesine kadar bir geri çekilme görülebilir. Yukarıda ise bakın, eğer yukarı giderse ilk çarpacağı yer buradaki bin sekiz yüz kırk beş ile bin sekiz yüz altmış bölgesinin arası. Yani buradan mutlaka satış baskısı yiyecektir. Burası çünkü ilk defa test edilecek. Her zaman ne diyoruz? Fiyatın saygı duyduğu bölgeler ilk defa kırılı, kırıldıktan sonra ilk defa test edilirse mutlaka bir tepki gelir. Bakın fiyatın o bölgesini geri çekiyorum. Direnç bölgesi olarak belirlediğim bölgeyi geri çekiyorum. Çok yakın bir yerde tepki gelmiş. Bakın burada iki sefer tepki gelmiş. Burada bir sefer, bir sefer, bir sefer daha, yani yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, burayı da sayarsak yedi sefer destek olarak çalışmış bir bölgeden bahsediyoruz. Yaklaştırıyorum. E burası yukarı yönlü bir fiyat hareketlenmesinde ilk defa test edileceği için mutlaka aşağı yönlü bir baskı oluşturacaktır. Eğer bu bölgeye gelirse, yani bin sekiz yüz kırk beş ile bin sekiz yüz altmış seviyesinden ben satış yönünde işlemde olacağım. E, buralarda zaten satış yönünde işlemde olmuştuk, trend yönünde işlemde olmuştuk ve güzel karlar elde ettik. Bu bölgeden tekrardan satış yönünde işlemde olacağımı söyleyebilirim. Bakalım gümüş onsu.
Altın gümüş oranına, rasyosuna bakalım hemen. Bu da yetmiş altı yirmi ikilerde hala devam ediyor. Ee, şu an itibariyle yatay trendde. Niye yatay trendde hemen gösterelim. Bakın yükseliş trendi burada başlamıştı. Daha sonra bir düzeltme hareketi. Bakın destek bölgeleri ve direnç bölgeleri hala devam ediyor. Burası tabi dört saatlik grafiğimiz arkadaşlar. Ben e, altın, endeks ve e, petrolde mutlaka dört saatlik grafiklerde analizlerimi yapıp bir saatlik grafiklerde işleme dahil oluyorum. E, şu an itibariyle bakın destek bölgesinde yukarı yönlü bir fiyatlanma görebiliriz. Ancak burada kritik seviye buradaki ara bölge, yani yetmiş sekiz seviyesi. yetmiş sekiz seviyesinin üstünde fiyatlanma görürsek tekrardan seksen bir ve daha sonra seksen üç seviyelerini görebiliriz. E, bu bir trend devam formasyonu, oluşturduğu formasyon aşağı yönlü kırılımda ise destek bölgesi kırılırsa e, buranın H yüksekliği kadar aşağı yönlü bir fiyatlanma görebiliriz. Bu da yaklaşık yetmiş nokta yirmi altmış dokuz elli beş seviyelerine kadar gelebilir. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Ee, şuradaki sert hareketten dolayı temizleyeyim ekranı. Şuradaki sert hareketten dolayı benim buradaki beklentim biraz yukarı düzeltme hareketini yaptıktan sonra fiyat hareketimizin şu saygı duyduğu bölgeden bir tepki alıp tekrardan aşağı yönlü hareket edeceği. Yani altının değer kaybedip gümüşün daha fazla e, değer kazanacağı bir hareket bekliyorum. Bakalım hemen. Bunu da uzun süredir bir şey yapmamışız. Bir temizleyelim. Şimdi burada yeni bir yükseliş trendine girmiş. Trendi çizdiğimizde arkadaşlar ve burada bir trend devam formasyonu oluşturmuş. E, flama da deniliyor, simetrik üçgen de deniliyor. Yukarı yönlü bir hareketle tekrardan kırılımla e, yükseliş trendine başlamış. Şu an itibariyle gene dört saatlik grafikte bakıyorum. Burada bir bayrak formasyonu oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki bayrağın da kırılımıyla birlikte buradaki impulsif hareketin yüksekliği kadar bir yükseliş görülebilir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu bölgelerdeyken otuz sekiz veya kırk seviyelerindeyken bir haber çıktı. elli dolar seviyelerine kadar bir fiyatlanma hareketi beklediğini söylemişti Goldman Sachs. Şu an itibariyle elli dolar seviyelerinde buradan kırılımla birlikte kırk yedi yirmi sekiz seviyesinden eğer kırk sekiz yirmi dört kırılırsa kırk dokuzlara kadar ilk hedef olur. Daha sonra ise aslında formasyon hedefi daha yukarılar elli üç olur ama ben artık burada bir sert düzeltme hareketi bekliyorum. Buradaki düzeltme hareketinin seviyesi de bakın burada bir fiyat hareketimizin gene saygı duyduğu seviyemiz mevcut.
Şu şekilde. Burada bir yükseliş yapıp daha sonra bir yataya bağlayıp dikdörtgen formasyonu olabilir, çift tepe olabilir, üçlü tepe olabilir. Daha sonra bu kırk altı seviyesinin de kırılımıyla birlikte kırk üçlere, buradaki kırk üçün nedeni de şu şekilde çizebiliriz. Ee, yani dikkatli olmakta yarar var Brent petrolle alakalı. Ee, ben bu aralar petrol trade etmiyorum bilginize. Ama yükseliş trendi devam ediyor, onu da söyleyebiliriz. Önemli seviye elli, pardon kırk dokuz nokta sıfır altı, eğer kırılırsa elli rahat gelir zaten. Formasyon hedefi de elli beş elli altı seviyeleri, buralara kadar geleceğini düşünmüyorum. EuroCAD bakalım hemen. Evet, EuroCAD'de şöyle bir direncimiz varmış. Artık orası destek olarak çalışıyor. Destek direnç dönüşümü oldu. Burada gene bir dikdörtgen formasyonu diyebiliriz. Şunu da şöyle yaparsak. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi yeni bir zirve yapmış. Şurada da bir çift dip formasyonu var. Şu an dört saatlik ama saatli aldığımızda bir çift dip formasyonu olarak görülebilir. Burada da bir yatay trendde dikdörtgen formasyonu yapmış. Buranın H yüksekliği kadar, şu bölgedeki H yüksekliği kadar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Bu da yaklaşık şuradaki zirve olur. Yani bir elli, elli yedi yüz seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz. Bu formasyona göre artık e, buralardan alım yapılır mı? Yapılır çünkü tekrardan pullback de yapmış. Yani burası tekrar test edilmiş. Alım yönünde işleme dahil olmakta yarar var EuroCAD'de. Şimdi saatlik grafiğe geldiğimizde daha net göreceğiz. Saatlik grafikte de gördüğünüz gibi tekrardan test etmiş. Burası bizim bir direnç bölgemizdi. Direnç bölgesi sert kırıldıktan sonra testini yapmış. Şu an itibariyle yukarı yönlü fiyatlanma görülebilir dediğimiz gibi seviyesi de bir sonraki ikinci zirve, yani bir elli yedi iki yüz seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz. Buralarda alım yapılırsa arkadaşlar stop seviyesi olarak aslında buradaki fraktal kullanılmalı. Bakın kural olarak bir elli beş yedi yüz altmış beş seviyesinin altında mum kapanışı stop olarak kullanılmalı. Ama fiyat hareketimiz aslında şuradaki saygı duyduğu bölgeye kadar da bir düzeltme yapıp, şöyle yapıyorum hemen. Buraya kadar da bir düzeltme yapıp daha sonra tekrardan yukarı yönlü hareketini devam ettirtebilir. Ons yaptık, tekrar yapalım.
Çok geçmişten gelen bir analizimiz vardı ve hepsi hedeflerini aldı. Ancak şuradaki son düşüş hareketini açıkçası e, ben beklemiyordum, şu bölgedeki düşüş hareketini. Ama bunu da tamamladıktan sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareket yaptı. Benim buradaki beklentim dört saatlik grafikte gösterecek olursak az önce de söylediğim gibi bu bölgeden bir düzeltme hareketi yapıp düzeltme hareketini yapıp şu kırmızı direnç bölgesine kadar gelip daha sonra düşüş hareketiydi. Çünkü bizim buradaki kırmızı bölge yedi defa destek olarak çalışmıştı geçmiş fiyat hareketine baktığımızda. Şimdi bu bölge eğer güçlü bir destek bölgesi olarak çalıştı ve sert kırılımla aşıldıysa her zaman söylediğimiz gibi ilk testinde mutlaka tepki verecektir. Yani bin sekiz yüz kırk beş ile bin sekiz yüz altmış arasında tekrardan satış yönünde pozisyona, pozisyonda olmakta yarar var arkadaşlar. Şimdi burada e, bu bölgeye tekrardan düzeltme hareketi gelirse e, şu yeni bir impulsif hareketti. Burası bir düzeltme hareketi. Yani bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz altmış seviyelerinden satış yönünde pozisyonda olmakta yarar var. Bu bölgelerden satış yapılırsa arkadaşlar e, stop seviyesi olarak bakın çok yüksek. Yani bin sekiz yüz yetmiş buradaki kırmızı bölgenin üstünde mum kapanışı stop olarak kullanılmalı. Yani çok e, onsta çok büyük bir bölge stop seviyesi olarak dört saatlik grafikteyiz zaten. O yüzden bu bölgelerden satış yapılırsa kasanızı ve marjinizi düzgün ayarlamanız gerekiyor. Eğer bu bölgelerden satış yapacaksanız e, cüzi bir miktarda satış yapıp eğer bu kırmızı bölge test edilirse bir kademe de burada satış yapıp daha sonra aşağı yönlü trend yönünde işleminize devam edebilirsiniz. E, eğer buralardan satış yaparsak ilk e, hedefiniz bin yedi yüz altmış beş, daha sonra da bin yedi yüz elli seviyelerine kadar geri çekilme görebilirsiniz. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.